Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle internetten para kazanma yollarından bahsedeceğim. Tabii ki bunun bir alt dalı olan, özellikle tabii bu internetten para kazanmak mıdır dersen genel bir başlık altında internetten para kazanmak. Fakat detayına indiğin zaman hobilerinizden para kazanabilirsiniz. Nasıl? YouTube'da yayınlayarak. Aslında bugünkü konumuz da tam olarak bu. Yani bugün sizlere gerçekten YouTube'dan para kazanılıyor mu? Hobilerinizden nasıl para kazanabilirsiniz? Ve son olarak da aslında beni izleyen tüm takipçilerim veya şu an motosiklet almayı düşünen insanlar bütçesi yoksa veya yakıtı nasıl düşün yapacağını düşünüyorsa bunları hiç düşünmenize gerek yok. Bugün sizlere bu işin tüm ipuçlarını açıklayacağım ve gerçekten siz de benim gibi motosiklet sürerek para kazanabileceksiniz. Bakın, yani sadece motosiklet süreceksiniz. Peki nasıl? Şimdi şöyle bir olay var. Öncelikle YouTube'da işte bin abone dört bin saat izlenme sınırı falan bulunuyor. Ya dört bin saat izlenme hiçbir şey aslında, gözünüzü korkutmasın. Fakat bin abone tabii ki başta sıkıntı olabilir. Peki bu işi nasıl yapacaksınız? Şimdi arkadaşlar daha önce de YouTube'da yıllardır e, ya işte böyle insanlar olunca neyse ölebilirsiniz. Daha önce YouTube'da da çok fazla video yayınladığım için, on yıldır video çektiğim için az çok algoritmayı biliyorum. Fakat çok fazla önem vermediğim için yüksek bir kitleye sahip değildim veya fazla bir abone sayısına sahip değildim. O yüzden şimdi size onlardan bahsedeceğim. Öncelikle motosikleti alıyorsunuz ve hani isterseniz işe gidin, isterseniz arkadaşlarınızla buluşmaya gidin, isterseniz geziye gidin. Hani yüzünü göstermek zorunda değilseniz, utanıyorsanız, çekiniyorsanız, e, efendime söyleyeyim, konuşmak bile zorunda değilsiniz. Ya emin olun, bakın yurt dışındaki kanallara çoğuna bakın. Adam alıyor motosikleti, biniyor, gazlıyor. Yani dağlarda geziyor, virajlarda gidiyor, hızlı gidiyor, tünelden geçiyor. Ve hiçbir şekilde ne yüzünü gösteriyor ne de konuşuyor. Siz de konuşmak zorunda değilsiniz. Peki nasıl yapacaksınız? Şimdi hemen onu anlatıyorum. Hemen bir kask kamerası. Artık iyi kötü hiç fark etmez. İsterseniz A yüz birden alın. Ama tabii e, bir mikrofon şart. Şu an ben mikrofonla kaydetmiyorum. Hani rüzgar çok fazla olabilir, ses kötü eminim. Fakat yeni bir mikrofon aldım. Bir de telefonumu aparat aldıktan sonra mikrofonla yapacağım. Hani kötü bir görüntü bile olsa ses kalitesi güzel olduktan sonra veya işte arkaya müzik falan da ekleyebilirsiniz. Ama genelde doğal sesleri daha çok seviyor insanlar. Yani efendime söyleyeyim, arkada arabaların veya motorun egzoz sesini dinlemek insanlara daha iyi geliyor. O yüzden siz de kamerayı alıyorsunuz, kaskınızı alıyorsunuz. Tabii ki kask zaten olmazsa olmaz veya dizlik gibi işte eldiven de olabilir. Benim şu an eldiven e, motosiklete uygun bir eldiven değil ama en azından üşümemek için takıyorum.
E, kaska takıyorsunuz kamerayı, ondan sonra motosiklete biniyorsunuz. Artık arkadaşlarınızla mı geziyorsunuz, arkadaşın yanınıza mı gidiyorsunuz, dışarı mı gidiyorsunuz, işe mi gidiyorsunuz, paket mi dağıtıyorsunuz? Hiç fark etmez. YouTube'a videoyu yüklüyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Arkadaşlar emin olun dünyada o kadar çok insan ve ne kadar çok izleyici var ki, tüketici var ki. Yani dünya üzerindeki toplumun daha çok, özellikle Türkiye'deki toplumlar hep tüketme üzerine, yani üretme üzerine yok. Tabii ki motosiklet almak kolay, içerik üretmek, kamera almak kolay demiyorum. Fakat imkanınız varsa ve bunu yapmıyorsanız veya işte kendinize bahaneler oluşturuyorsanız kusura bakmayın. Yani e, bu ekonomide bu gidişle yani e, para kazanmak e, zor oldu artık. Eskisi gibi değil. O yüzden a, insanlar alternatif kaynaklar arıyor. E, bakıyor, bulmaya çalışıyor. Siz de yapın. Özellikle yani YouTube gibi e, para kazanmak e, zor ama kolay, kolay ama zor. Yani rayına oturttuğunuz çok kolay ama ilk başta tabii ki zor gelebilir. Bu yüzden benim tavsiyem, kamerayı alıyorsunuz. Motosiklete takıyorsunuz, taktınız, motosiklete bindiniz. Motosikletinizi gösterebilirsiniz. Şimdi iki farklı içerik var. Birincisi vlog üretimi. Yani gerçekten e, insanlarla sohbet ederek, insanlarla bilgiler paylaşarak bir şeyler anlattığınız, sürekli konuştuğunuz, aralarda kalan boşlukları kestiğiniz videolarla, özellikle işte yok takipçimle buluştum, yok takipçimi aldım, yok gazladık, yok sevgilimi almaya gittim, yok kızlara laf attım. Ondan sonra yok e, arabayı solladım, yok Audi ile yarıştım, B M W'yi makas attım, Ferrari'yi şöyle yaptım, böyle yaptım. Yani açıkçası bu tarz içerikler üretebilirsiniz. Size kalmış. Hani böyle biraz daha çok bir bilgi içermeyen ama eğlenceli videolar içerebilirsiniz. Çünkü ülkemizde çok fazla izleniyor. Özellikle tehlikeli hareketler. İşte yok ön kaldırdım, teker yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Ya da e, gerçekten kaliteli içerikler üretebilirsiniz. Yani insanlarla biliyorsanız bilgilerinizi paylaştınız, tecrübelerinizi paylaştınız. Örnek veriyorum, kaza yapmışsınızdır, işte yakıt almak olsun, sürüş teknikleri olsun, fren nasıl yapılır olsun, viraj nasıl dönülür. Hani bu tarz şekilde teknik veriler paylaşabilirsiniz. Motosikletin yakıtı hakkında sürüş e, performans nasıl olmalı, nasıl dikkatli sürülür, trafikte nasıl hayatta kalınır. Hani bu tarz benim size verebileceğim bir sürü başlık var. Veya üçüncü olarak tabii e, dört tane başlık olacak. Üçüncü başlığımız da şu. Günlük hayatınızı paylaştınız. Yani e, ne yaptığınız hiç önemli değil. E, sürüş, sürerken paylaşabilirsiniz. İnsanlar bu motorun nasıl gittiğini merak edebilir, nasıl hızlandığını, maksimum hızının kaç olduğunu merak edebilir. Onun yanı sıra iki kişi performansı nasıl? Özellikle mesela benim şu an motosikletim elli C C ve insanların en çok merak ettiği şey bu motosiklet yokuş çıkıyor mu? Yani ben istediğim kadar hiç abonem olmasın bu motosiklette gerçekten bu motosikletin yokuş performansını çekersem veya maksimum hızını insanlar izleyecek. Çünkü ben de izledim. Ben de alırken buna bakıyordum. Yani bunu düşünün. Hani Aslında video çekerken e, karşıdaki kişinin ihtiyacının ne olabileceğini düşün. Yani karşıdaki kişi yemek yerken izlemek istiyorsa sizin gazladığınız, konuştuğunuz komik bir şeyler izlemek istiyor olabilir. E, kaliteli bir içerik izlemek istiyorsa, yani dolu zamanlarında kendini geliştirmek istiyorsa ona göre bir şey yapabilir. Fakat e, bu kişi belki hiçbirini tercih etmeyip gerçekten hani bir ürün satın alacaktır. Sonuçta inceleme tarzı videolarda isteyebilir. Hani ona göre de video çekebilirsiniz. Her türlü ihtimal var açıkçası. Ya bu nasıl kırk iki? Yani kırk iki ile gidiyoruz da neyse konuyu çok dağıtmayayım. Şu an sanki yirmi ile gidiyorum gibi geliyor. Artık alıştım. Yani şu motorda tam demiş. Bizimkine benziyor. Neymiş markası okuyamadım ama çakma Vespa gibi duruyor. Benimki de öyle. E, konuyu çok dağıtmayalım. Buraya kamera mı yapıyorlar ya? Tüh, bir bu eksikti zaten. Neyse arabalar zaten sıkıştı böyle, çok şey yapmayalım. E, konuyu dağıtmayalım. Çünkü trafiğe odaklanınca ister istemez ilerleyemiyorum. X üç, X iki. Ya da şöyle bir şey var arkadaşlar, hiç konuşmadan yapabileceğiniz, gerçekten daha az emek sarf ettiğiniz, daha çok sürüşlerinizin kaliteli olduğu, yani içerik anlamında konuşmadığınız insanları belki çok fazla tutamazsınız ama hani örnek veriyorum, tutmak nedir? Kitleyi elde tutmak diye bir şey var YouTube'da. Yani on dakikalık videonuz belki on dakika izlenmez, beş dakika izlenmez, bir dakika izlenir. Fakat çok fazla izlenir. Yani yüz bin izlenmiş bir görüntü, yüz bin görüntülenme almış bir video e, ortalama beş dakika izleniyorsa belki sizinki ortalama bir dakika izlenecek ama beş yüz bin kişi tarafından izlenecek. Hani bu da e, tabii farklı e, parametreler var YouTube'da. Şimdi para kazanma mekanizması çok anlatmıyorum ama neyse, e, sonuç olarak daha çok izleneceksiniz ve şunu yapacaksınız. Hani konuşmadığınız için artık sizin için videonun e, içeriğinden daha çok görüntüsü önemli. Yani kalitesi önemli. Yani siz dağda mı sürüyorsunuz, otobanda mı sürüyorsunuz, hızlı mı sürüyorsunuz, yavaş mı sürüyorsunuz? Bunlar artık çok fazla önem arz etmeye başlayacak. Böyle olduğu durumda da şunu yapıyorsunuz hemen. Tabii ki İngilizce videolar. Evet. Kimsenin cesaret edemediği, yapmaya bile üşendiği aslında işin kilit noktası. İngilizce video arkadaşlar. Nasıl peki? Yani siz zaten hani normal içerikleri de İngilizce üretirsiniz. Bakın onu söylemeyi unuttum. Normal içerikleri İngilizce üretirsiniz. Emin olun on kat daha çok para kazanacaksınız. Yani şunu düşünün. Motosiklet sürüyorsanız veya işte ne bileyim gezmeye üşeniyorsanız o geliriniz, yani YouTube'dan kazandığınız para sizin benzin paranızı, motosikletin yakıt parasını, belki de yeni bir motosiklet almanızı sağlayacak derecede yakıt para kazanabilirsiniz. Bu aylık yüz liradan tutun hani bin T L, iki bin T L, üç bin ya beş on bin lira bile kazanabilirsiniz. Sadece motosiklet sürerek. Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Hani şu anki asgari ücretin üç katını, dört katını veya işte Belki de daha fazlasını, en azından asgari ücret kadar bir pasif gelir oluşturmak. Ben size şey demiyorum. Motosiklet sürerek hayatta kalın, motosikletle e, geçiminizi sağlayın demiyorum. Bunu da yapabilirsiniz. Çok profesyonel şekilde yaparsınız. Bunu da yapmanız mümkün. Fakat benim demek istediğim size pasif gelir oluşturmak. Motosikletin yakıtı, yakıtını çıkarın en azından. Gezilerinizin fiyatlarını çıkarın falan filandan bahsediyorum. Peki. Evet, nerede kalmıştık? İngilizce konulardan sonra. İngilizce olan, yani başlıkları İngilizce olan, tamamen tanımlamanın İngilizce oldu. Açıklamaların İngilizce oldu. Çünkü dünyanın dili İngilizce ve sizi Türkiye'de seksen milyon insan izliyorsa dünyada milyarlarca insan izliyor. Hani milyarlarca insanın izlemesi, önerilmesi, tıklaması Türkiye'deki içeriklere göre tabii ki daha fazla olacaktır. O yüzden size tavsiyem İngilizce başlıklı, İngilizce açıklamalar olan videolar üretin ve bu ürettiğiniz videoları dünyadan insanlar izlesin ve daha fazla insan izlesin ve hiç konuşmadan e, içerik üreterek para kazanın. Örnek veriyorum. Dağ yolunda gazlayın, işte e, videolar çekin, İngilizce videolar çekin başlıklarla. İşte virajlı yollara gidin, hız yapın, arkadaşlarınızla yarışın. E, işte kızlarla iletişim kurabilirsiniz, arabalarla yarışabilirsiniz, seyahatlerinizi paylaşabilirsiniz. Hani çok etkileyici bir video yaratmak hiç konuşmadan sizin birçok şekilde izlenmenizi, fazla görüntülenme olmanızı sağlayacaktır. Onun gibi ya da dediğim gibi konuşmayı da tercih edebilirsiniz. Hani size kalmış bu olay. Yani ben böyle taktikler veriyorum size, şu an size ve hani şu da açık ki oh, hani ben şu an motosiklet sürüyorum. Hani şu an zevkini sürüyorum. Aslında herhangi bir amacım veya işim yok. Sadece yani gezmek için biraz hava değişikliği olsun. Dışarı çıkıyorum kaç gündür ve motosiklet videosu çekmiyordum. Biraz da stok yapmaya çalışıyorum. Hem de para kazanayım diye. Yani hobi sonuçta, sadece para kazanmak için yapmıyorum ama beni motive ediyor açıkçası gezmek, videolar çekmek. Daha çok zevk alıyorum. Hani şöyle şöyle şöyle. Güzel oluyor. Hem sevdiğim bir şey yaparken para kazanıyorsun. Hani daha aktifsin. İnsanlarla konuşuyorsun. Çok güzel. İşin özetlemek gerekirse açıkçası arkadaşlar bu araba da olabilir. Motosiklet sürerek para kazanabilirsiniz. Nasıl kazanabilirsiniz? Böyle kazanabilirsiniz. Kamerayı alıyorsunuz, videoyu çekiyorsunuz. Eve geliyorsunuz, edit yapıyorsunuz. İsterseniz yapmayın, artık size kalmış içeriğinizin kalitesine göre. Ondan sonra bu videoları paylaşıyorsunuz ve paylaştığınız videolardan para kazanıyorsunuz. Hani e, bakarsınız hiç bilemezsiniz. Komik bir anı denk gelir. Normalde e, videonuz yüz kişi izler, elli kişi izler. Bir ayda iki yüz kişi izler, üç yüz kişi izler. Ama emin olun izlenir. Yani izlenmeyecek diye bir şey yok. İzlenecek biliyorum. Denedim. Yani en saçma videoyu bir de atsanız motosikletle alakalı bu çok e, fazla izlenmese bile izlenecek. Yani zamanla e, belki videonuz yüz izlenecek, bin izlenecek. Yeri gelecek bir videonuz patlayacak. Gerek başlığından, gerek içeriğinden dolayı olabilir, gerek kapak fotoğrafından dolayı olabilir. O videonuz patlayacak ve ondan sonra belki meşhur olacaksınız veya e, daha çok izlenmeye başlayacaksınız. Bir videonuz çok izlendiği zaman diğer videonun izlenmesi de artıyor veya yıllar önce attığınız bir video da izlenebiliyor. Yani şaşırtıcı bir şekilde algoritma Sizin kanalınızın izlenmesi arttığı zaman diğer videolarınızı da önermeye başlıyor ve sen ne yapıyorsun? Neyse çok da kasmamak lazım. Şu yeşil ışığı geçelim, dırırıt dırırıt bir de yavaş geçelim. Çünkü yerler ıslak olabilir. Ee, malum Kasım ayının sonlarındayız. Kış aylarına geldik. Hava sıcak, yerlerde gizli buzlanma olmayabilir. Ama ıslaklık olabilir. Yani yağmur yağmıştır, şey yapabilir. Bir şeyler dökülebilir. Dikkatli olun. Ki zaten e, bu haftalar hep yağmurlu Eskişehir'de. Sonuç olarak ne diyoruz? Para kazanmak istiyorsanız çok da zor değil açıkçası. Hani e, madem motosiklet sürüyorsunuz, sizin de hani belki farklı, diğer insanlardan farklı olduğunu düşünüyorsunuzdur. Hani ufak bir yatırım yapıp sonrasında para kazanabilirsiniz. Hani günlük trafikteki olayları paylaşsanız bile, günlük trafikteki olayları paylaşsanız bile eminim izlenir. Yeter ki güzel başlıklar, güzel açıklamalar, güzel e, kapak fotoğrafları bulun veya güzel bir kaliteli içerik bulun. Paylaşın. Orada Vespa diyor, motorlar takılıyor motoru. Aa demiş. Hani Kuba unutuyorum motorun ismini. Neyse elli cc olan Blueberry. Super Light diyesim geliyor. Aklım onda olduğu için ben öyle gazlamayla falan işim gücüm yok. Ama e, seyahat, gezme, uzak yollara gitme, şehirler arası yolculuklara kalkmam, bayılırım. O yüzden e, böyle video çekerek pazara, para kazanabilirsiniz ve şöyle düşünün. Hani belki video çektiniz, birkaç lira kazandınız, sizi hiç motive etmedi. Dediniz ki hani birkaç lira için yaktığım benzine, e, gezmeme harcadığım vakti değmiyor. Ama dediğim gibi bunu şey yaparken yapmak zorunda değilsiniz. Hani arkadaşlarınızla gezerken, çarşıya giderken de video çekebilirsiniz. Benim şu an yaptığım gibi belki. Ve kazandığınız para bir iki lira olabilir ama şöyle düşünün. Bir video attınız, bin kişi izledi ve bin kişiden size e, diyelim bin görüntüleme başına geldiniz on lira, yani gerçekten iyi izleniyorsunuz ve on lira kazandınız. Yani bin kişi izlediğinde on lira kazandınız, on T L diyeyim. Yani bir dolardan bile az ki bu mümkün biliyorsunuz. Çünkü YouTube'dan kazandığınız para arkadaşlar dolarla. Hani e, kazandığınız para dolar üzerinden Türk kuruna çevrilip, yani Türk lirası kuruna çevrilip sonrasında hesabınıza yatıyor. Bu nedenden dolayı da hani e, para kazanmanız, yani on T L kazanmanız hiç de zor değil. Siz bin görüntülenme başına on lira kazanırsanız ve her gün bir video attığınızı düşünün. İlk başta atın. Yani at, her gün bir video at yani. Her gün işe mi gidiyorsun? At. Her gün bir video at. Her gün işe gidiyorsun. Her gün bir video at. Ondan sonra her gün bir video atsan zaten sonrasında her videonda ayda bin kişi izlese ne olur? Bir videodan on lira kazansan ayda otuz video atsan otuz çarpı on üç yüz T L kazanırsın. Bak şimdi diyeceksin ki ya ben her gün on video nasıl çekeyim? Hayır, bu videoyu çekme amacın senin kanalın etkileşimini arttırmak, gösterim oranını arttırmak. Yani senin kanalın büyüyecek büyüyecek. Ondan sonra sen artık haftada, yani ayda otuz video değil on beş video atacaksın. Fakat beş yüz altı yüz lira kazanacaksın. Çünkü eski videolarından da para kazanacaksın. Hani YouTube'un en güzel şeyi, yanı kümülatif olması. Kümülatif ne demek? Ee, yani biriken, zamanla azalmayan. Yani siz bir işe gittiğinizde haftada kırk beş saat çalışıyorsanız o kadar para alırsınız. Hatta ekstra mesai de yaparsınız. Maaşınız fixtir zam gelene kadar. Ama YouTube'da öyle değil. Eski yaptığınız işlerden, eski çektiğiniz videolardan da para kazanıyorsunuz. Ananı cüzdanım nerede ya? Ha şey değil, tamam, sıkıntı yok. Bir an polis görünce heyecan yaptım. Cüzdanımla ruhsatım nerede diye ama sıkıntı yok. Kaskımız var, ekipmanımız tam. Söyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadın. Yeşil mi yandı ya? Hayırdınız? Şöyle bir gazlayalım kardeş. Hiç gitmediğimiz diyarlara gidelim biraz. Şöyle dikkatli.